Evet gençler, Bismillah diyelim başlayalım. Bismillah diyelim başlayalım. Kazanan kişilere şimdiden başarılar diliyorum. Evet, kimler burada? İsmo burada mısın İsmo? İsmo kardeşimiz bir oyuna gelsin. Dünkü ödülünü verelim. Dünkü ödülünü veremedik. Ödülünü verelim arkadaşlar. İsmo oyuna gel kardeşim benim. Oyuna gel, ödülünü verelim senin. İsmi gel. <laughs> Merhaba kardeşim benim, hoş geldin. Evet gençler, ekran çift tıklamaya devam edelim. Eyvah teşekkürler kardeşim benim. Kesene bereket. Cansın. İlk defa kazanan İsmo helal olsun. Evet, dün kazanmıştı arkadaşlar. Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin. 4 dakika var. Evet 4 dakikamız var da. Oyundaymış. Hemen alalım seni kardeşim. Ödülünü verelim arkadaşlar. İsmo dün kazandı ama ödülünü veremedik. Şimdi sizlerin karşısında veriyorum. Çünkü sizlerin de görmesini istedim. Yani sonra demeyin ki arkadaşın hediyesini vermedin. Evet İsmo kardeşim yazsın arkadaşlar hediyesini. Efendim şöyle sesimizi açalım. Efendim kardeşim benim. Sen benim yerine Yağmur'u at ödülü. Evet Yağmur, buraya alalım seni. Yağmur seni buraya alalım. İsmail'den güzel güzel hediyeler geldi sana. Gel bakayım Yağmur. Oyuna gel. Evet
FF Fırtına, takip etti.
Kardeşim takip için teşekkür ederim. Hoş geldin be ya.
Yağmur oyuna gel bakayım. Yağmur'u alalım arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz İsmail'e.
Abdullah,
Helal olsun.
Kardeşim takip için teşekkür ederim.
MZRK, takip etti.
Hoş geldin be ya.
Yüreğine, adam yüreğine sağlık. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yağmur'u odaya alalım arkadaşlar. Yağmur hediyesini istesin bakalım.
Selam aleyküm.
Aleykümselam Bero kardeşim benim, hoş geldin. Evet Yağmur hediyeni İsmo teşekkür ederim. Evet İsmail'e teşekkür edelim arkadaşlar. Gerçekten helal olsun.
Hoş bulduk reis, nasılsın, durumun nasıl?
Eyvallah kardeşim. Bero hayırdır görünmüyorsun. Bir sıkıntı var. Bir sıkıntı mı var? Konuşalım seninle sonra. Evet İsmail'e öncelikle teşekkür ediyoruz. Hediyeyi Yağmur'a tatmin ettiği için. Yağmur hediyeyi isteyelim kardeşim.
Başlamadı arkadaşlar.
Olur valla işlerim vardı.
Konuşalım ben seninle bir konuşalım. Bir sıkıntı yok inşallah. Yağmur burada mısın Yağmur? <clears throat>
Sonra konuşalım.
İsmail'in bu çerçevesini paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten helal olsun kardeşimize. Kardeşimiz kazandı. Yağmur'a hediyeyi tatmin etti. Helal olsun. Bu çerçeveyi paylaşacağım kardeşimizi. Özellikle etiketleyeceğim ve paylaşacağım. Ne demiş? Abi yazmış. Kardina kuşu. Gövdede mi o? Nerede? Kardinal kuşu. Gövdede. Hemen kardinal kuşuna bakalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika şunu kilitleyelim. Ya da şunu şuraya bir yere alalım. <clears throat> Kardinal kuşu bakalım hangisiymiş. Şöyle bakalım. Önce bir aydını alalım. Sıkıntı olur. Önce bir aydını alalım Yağmur. Evet gençler, ekranı çift tıklayalım.
Halal olsun dayı oğlu.
Kurdo, 500 beğeni gönderdi.
Ekranı çift tıklayalım. Size zahmet, ödüllü odalarımız devam ediyor. 3 tane ödüllü odamız olacak. Haberiniz olsun. Ben aslında 2 oda yapacaktım. Bugün gene sizler için 3 tane odamız olacak. Şöyle ekranı çift tıklayan, takip etmeyenler bir takip etsin. Şöyle hediyeni verelim Yağmur'un hemen. 300 elmaslık arkadaşlar. Şöyle kardinal kuşu. Evet, bunu istiyor herhalde. Şöyle bir Yağmur bak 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 istersen. O da açılmadı arkadaşlar. Dün İsmail kazandı. İsmail kardeşimiz hediyeyi Yağmur'a tatmin etmek istedi. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten helal olsun İsmail'e. Şöyle evet. Şöyle hediyeni yolluyorum. Efendim kardeşim Sukat burada mısın? Yazdığımı okul acil demiş. Bir dakika okuyacağım. Şöyle hediyeni yolladım Yağmur. Kuşanırsan sevinirim.
Halal olsun dayı oğlu.
10 Maşmo, 500 beğeni gönderdi.
Evet, çok güzel oldu. Hayırlı olsun Karamel. Teşekkür et istersen İsmail'e. Gerçekten helal olsun kardeşimize. Tebrik ediyoruz kardeşimizi. Hem kazandı hem de hediyeyi Yağmur'a hediye etti arkadaşlar. Gerçekten helal olsun kardeşimize.
Evet, bu çerçeveyi paylaşacağım arkadaşlar. Güzel bir çerçeve. Sevdim İsmail'i. Helal olsun. Dışarıdayım, internet az, o yüzden ben sonra gelebilirim. Tamam kardeşim benim, sıkıntı yok. Evet gençler, odayı kuruyorum. İlk odamızı kuruyorum. Bu dünkü İsmail kazandığımız ödül. Odamızı kuruyoruz arkadaşlar. Şey burada mı Yunus, burada mısın kardeşim benim? Evet, herkes Kalahari'yi indirsin arkadaşlar. Herkes bir Kalahari'yi indirebilir mi? Herkes Kalahari'yi indirsin arkadaşlar. Sonra beklemeyelim. Size zahmet herkes Kalahari'yi indirsin. Gene kazanırsam bu sefer kendime alacağım. İnşallah kazanırsın kardeşim benim.
Ömer takip etti.
Kardeşim takip için teşekkür ederim. Hoş geldin be ya.
Evet, herkes bir Kalahari'yi indirsin arkadaşlar. Kalahari modu açacağım.
Menzir takip etti.
Kardeşim takip için teşekkür ederim. Hoş geldin be ya.
Şöyle bir dakika. Evet, herkes bir takip etsin bu arada. Bir takibe de basalım. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Şöyle şunu bir kaldıralım. Bu neden burada? Bunu unutmuşuz burada. Evet, şifremizi ekrana getirdik arkadaşlar. Kaça kadar? O da 3 odamız olacak kardeşim benim. Artık kaça kadar olursa. Arkadaşlar herkes Kalahari'yi indirsin. Sizden ricam fazla beklemeyelim.